İnci, senin adın İnci mi?
İnci.
Sen beş yaşında mısın?
Beş yaşındayım.
Peki senin babanın adı Hasan mı?
Hasan.
Hmm, peki sen anneanneni seviyor musun?
Seviyorum.
Peki babaanneni seviyor musun?
Seviyorum. En çok sevdiğim kişi anneannem ve Samira. Ve Erdem ve Belinay.
Peki Samira nerede şu anda?
Babaannem de uyuyor.
Hmm, babaannen de mi Samira? Peki İrem ablanı seviyor musun?
Seviyorum. O da babaannem de.
Peki İnci, sen okula gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Peki sen markete gittiğinde en çok çikolata almayı mı seviyorsun?
Lollipop, Jolibon
Jolibon.
ve Bonibon.
Hmm.
Bir de çikolata.
Peki Samira senin üst dairende mi oturuyor? Peki üst dairende Ferah mı oturuyor? Peki Ferah'ın kardeşi var mı? Peki sen Tevfik Mert'le hep kavga mı ediyorsun?
Tevfik Mert yaramaz o yüzden. Çünkü çünkü o benim tar çünkü o benim ta çünkü o çünkü Tevfik Mert benim tacımı oradan oraya zıplayıp duruyordu, atıyordu ve attığı yere zıplıyordu. Bir keresinde koltuğa atmıştı, koltuğa zıplamıştı. Ben orada otur, ben orada oturuyordum.
Hmm.
Bir duydum sesini.
Peki İnci, sen bu kafandaki tacı çok mu seviyorsun?
Seviyorum.
Neden hiç çıkartmıyorsun onu?
Çünkü çok seviyorum.
Ama senin bir sürü tacın var. Değiştirsene bazen.
Onları sevmiyorum.
Neden?
Bu da da güzel. Tek tüyünü kesiyorlar, böyle pembeye boyuyorlar. Ve yuvarlak kesiyorlar.
Hmm.
Bant yapıştırılıyor. Bant yapıştırıyorlar. Beyaz bant yapıştırıyorlar. Beyaz bantı çıkarıyorlar.
Senin bu kafandaki kedi tüyü mü yani?
Ve ve evet ve pembe.
Evet mi? <laughs> Kafandaki kedi tüyü değil ayrıca. O pamuktan yapılmış bir şey.
Kedi tüyü bir kere. İçinde pamuk koydular.
Kedinin tüylerini niye kessinler ya? Yazık değil mi kediye? Pamuğu pembeye boyamışlar. Pamuktan yapmışlar.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ve yarışmayı kaybettin. Evet dedin. Ha ha ha. Sıra bende.
Hayır da dedim.
Sıra bende. Hadi sen bana sor.
Senin annen var mı?
Var.
Babaannem mi?
Anneannen.
Sahte annen diyorum. Sahte. Hani babamla evlenmişsin ya.
E babaanne sahte annem değil. O da benim annem. Ama babanın annesi olduğu için anne diyorum. Ama benim gerçek annem anneannen.
Evet.
E
Ben evet diyebilirim değil mi?
sen diyebilirsiniz. Şu an yarışmacı olan benim. Sen bana soruyorsun.
Peki oradaki tablo mu?
Tablo.
Peki biz hangi peki ben hangi ayda doğdum?
Nisan ayında doğdun.
Peki hangi sayı?
Üç.
üç Nisan mı?
Evet.
Evet.
Ah! <laughs>
<laughs> Sıra bende, sıra bende.
Ya nasıl düştüm ben bu tuzağa ya? <laughs> Gerçekten hiç kendimden bunu beklemezdim. Bravo İnci, tebrikler.
Sadece biraz tekerlekler hareket eder, o kadar.
Hmm. Peki şimdi seninle gece gündüz oynayacağız, tamam mı?
Hani gece diyeceksin, böyle yapacağım. Gündüz diyeceksin, böyle yapacağım.
Evet, şimdi gece. Gündüz. Gece. Gündüz.
Hani üç tane gündüz de
Ben karışık söyleyeceğim. O yüzden çok dikkatli dinle beni, tamam mı? Gece. Gündüz.
hata yaparsan sıra sende ama.
Gündüz. Hatayı sen yaparsan. Gündüz. Gündüz demiştim. <laughs> Neyse tamam. Gece. Gündüz. Gece. Gece. <laughs> Gündüz. Gece. Gece. Niye kalktın?
Sadece mi?
Tacını çıkart istersen.
Hayır.
Gece.
Baba.
Gündüz. Gündüz. Gece. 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 Gündüz. Gece. Gündüz. Ee, gündüz dedim. <laughs> Niye gece oldun?
Anne demin gündüz oldum.
E gece demedim ki ben. Belki bir daha gündüz diyeceğim. Ne, yine yandı. <laughs>
Aklıma geldi.
<laughs> Daha ilk hamlede yandım ya. Ya İnci.
<laughs>
Bütün oyunlarda iyi olmak zorunda mısın?
Evet.
Babana çekmişsin demek ki. Ben hiçbir oyunda iyi değilim ya. Niye böyleyim ben?
Kral evde bile değilsin.
Hayır, o oyunu biliyorum.
<laughs> Biliyorsun ama iyi değilsin.
İyi değilim ben. Monopoly'de peki? Onda da mı iyi değilim?
Onda çok kötüsün.
<laughs> Sağ ol ya. <laughs> Teşekkür ederim dürüst olduğun için.
Ne demek?
<laughs> Ne demek? Deve cüce oynayalım mı?
Hayır.
Bir kere oynayalım.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Sıkıldın mı oyun oynamaktan?
Hayır.
E?
Hayır evet oynamak.
Hayır, evet oynadık. Gece gündüz oynadık. Şimdi deve cüce oynayalım.
Hayır onu da oynadık.
Hmm.
Hani onu da oynadık.
Deve cüce oynamadık çok ama az oynadık. Bir daha oynayalım.
Birazcık daha oynayalım.
Deve.
Hayır.
Deve.
Hayır.
Sevmedin mi deve cüceyi? Sen cücesin ondan mı? Evet, sen cücesin. Sen benim cücemsin.
Ne?
<laughs>
Ne?
Niye? Sen Pamuk Prenses'in cücesi olmak istemiyor muydun? İstiyordun.
İstiyorum. Ben deli oynamak istemiyorum.
O zaman sen o zaman sen cücesin.
Deli.
Cüce.
Ye.
Deve.
Ye.
<laughs>